Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle kareköklü sayılarda devam ediyoruz. Bugün kareköklü sayılarda işlemler konusunda soru çözümü yapacağız. Şimdi arkadaşlar kareköklü sayılarda işlemlerde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme 4 işlemi gerçekleştireceğiz. Bunlardan ilki olarak çarpma işlemi karşımıza çıkıyor. Çarpma işlemi yaparken konu anlatımda da bahsettiğimiz gibi yine ben videonun sonuna konu anlatım videosuna geçiş linkini paylaşırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Çarpma işlemi yaparken kareköklü ifadelerin katsayıları katsayılarla, kök içindeki değerlerde kendi arasında çarpılır. Hemen başlayalım. Burada bizi 2 kök 5, 7 kök 3 karşılıyor. 2 ile 7'yi çarpacağım. Kök dışındakiler kök dışındakilerle, kök içindekiler de kök içindekilerle çarpılır. 5 kere 3 15 cevabını alacağız. 14 kök 15 olarak cevabımız burada C şıkkı olarak geliyor arkadaşlar. İkinci sorumuz eksi kök 6 ile 2 kök 3'ü çarpacağız. Demiştik ki kök içindekiler kendi arasında çarpılır. Burada kök 6'nın katsayısı yok görünüyor. Ama gizli bir 1 var diyeceğiz. Yani eksi 1 ile 2'yi çarpacağız. Eksi 2 olacak. Kök içine attık. 6 ile 3 çarptık. 18. Şıklarda var mı? Şu an göremiyoruz arkadaşlar. 2 kök 18 var ama eksi 2'si yok. O zaman kök 18'i biraz daha dışarıya çıkarmamız gerekiyor. Kök 18 yani 18 9 çarpı 2'ye eşittir. 9 dışarıya 3 diye çıkacaktır. Yani işlemimiz şu hale geldi aslında. Eksi 2 çarpı 3 kök 2. Buradan da işlemimiz eksi 6 kök 2 olarak karşımıza gelecek. Cevabımız B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Hemen kök dışındakileri çarpıyoruz. 6. Kök 10 çarpı kök 10. Şimdi arkadaşlar aynı köklü sayıyı çarptığımızda kökten kurtarırız. Yani kök 10 ile kök 10 çarptığımızda cevabımız 10 olarak gelecek. Neden? Çünkü burası kök 100'e eşit. 100 de dışarıya 10 diye çıkar. 6 ile 10 çarptığımızda 60 olarak bulacağız. Aşağıdaki bölme işlemlerinden hangisi doğru yapılmıştır? Bakalım. Bölme işlemi yaparken de aynı şekilde kök dışındaki katsayılar kendi arasında, kök içindekiler kendi arasında bölünür. Kök 24 kök 4'e böldüm. 24 4'e böldüğümde cevabın kök 6 olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış.
Kök 30 kök 2'ye bölünür. Kök içinde 15 cevabını almam lazım. Bu da yanlış. Kök 60 10'a bölünemez arkadaşlar. Çünkü biri kök içinde, biri kök dışında. Bu ikisi bu şekilde bölünemez. Eğer bu kök 10 olmuş olsaydı evet cevap doğru olacaktı. Kök 6 olarak, ama 10 olmadığı için bu bölünme işlemi gerçekleştirilemez. Buraya baktığımda arkadaşlar 42 2'ye bölünmez. Bölünemez daha doğrusu. O zaman biz burada şunu yapabiliriz. Şunu yapabiliriz. 2'yi içeri atabiliriz. 2'yi içeri attığımızda da bu kök 4 olacaktır. Kök 4 de 13'e, pardon 42'ye bölünemez. Burada bir şık hatası olmuş. Hemen düzeltme yapalım. Biz bunu kök 52 olarak düzeltelim. Kök 52'yi kök 4'e böldüğümüzde cevabımız kök 13 gelecektir. Soruda bir şık hatası olmuş. Bunu da düzenlemiş olalım. Uzunluğu kök 150 cm olan bir tahta çubuk 5 eş parça ayrılıyor. Buna göre her bir parçanın uzunluğu kaç santimetredir? Burada kök 150'yi 5'e bölmemiz lazım. Parça sayısına böleceğiz ki uzunluğu bulalım. Kök 150 bölü 5 diyeceğiz. Kök 150 5'e bölünemez. Ondan dolayı benim bunun yerine karekök içinde alınmış olarak kök 25'e bölmem lazım. 150'yi de kök 25'e böldüğümüzde buradan kök 6 cevabını alacağız. Hemen bakalım buraya. Kök dışındakiler kendi içinde, kök içindekiler kendi içinde işleme tabiydi. Öncelikle ben buradaki 2 ile buradaki 2'yi sadeleştirebilirim. Çarpım durumunda pay ve paydadaki katsayılar. Sonrasında devam ediyorum. 6 kök 30 olarak gelecek burası. Burası da 14 kök 30 olarak gelecek. Kök 30'lar birbirini yok etti. Geriye 6 bölü 14 kaldı. Sadeleştirdiğimde 2 ile 3 bölü 7 olarak ben burayı bulmuş olacağım arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kök içinde işlemler yapıyorsam kök içinde kalacak. Kök dışındakilerle işlemler yapıyorsam kök dışında kalacak arkadaşlar. Yukarıda verilen dikdörtgen alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgen alanı iki kenarın çarpımı ile bulunur. O zaman ben uzun kenarla kısa kenarı çarparsam eğer alanı bulmuş olurum. Çarpma işlemini gerçekleştirirken kök dışındakiler kendi arasında demiştik. Kök içindekiler kendi arasında demiştik. Bakıyorum şıklarda yok. Şıklarda yoksa biraz daha bunu benim parçalamam gerekecek. Biraz daha parçalamam gerekecek. 75 sayısı 25 ile 3 çarpımına eşit. Yani 5 kök 3'e eşittir. 5 kök 3'e 8'i çarptığımda cevabımız 40 kök 3 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi az önce bahsetmiştik. Kök içindeki sayılar kök içinde kalmalı. Şimdi burada yapmamız gereken iki şey olabilir. Birincisi 12'yi içeri atabiliriz.
Kök dışındaki bir sayı kök içine karesi alınarak girebiliyordu. Sonra bunu da 7 ile çarpabiliriz. Bulduğumuz sonucu da 6 ile 8'in çarpımına eşitleyebiliriz. Yani bunun birbirine eşit olmasını bekliyorum aslında. Daha sonrasında 144'ü 6 ile sadeleştirdik. 24. 24 ile 8'i sadeleştirirsek 3 alırız. 3 ile 7'yi çarptığımızda da x'imizin değerini 1 bulmuş oluyoruz. Çevresi kök 80 cm olan bir karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi karemiz var, çevresi var. O zaman bir kenarını bulmamız lazım. Alanı bulmak için kök 80'i ne yapmamız lazım arkadaşlar? 4'e bölmemiz lazım. 4'e böleceğiz. Ama biz bölme işlemini gerçekleştirebilmemiz için ifadelerin ya kök içinde ya da kök dışında olması lazım. O zaman biz kök 80'i bir çıkaralım. 80 sayısı 2'ye böldük. 40 2'ye böldük. 20 2'ye böldük. 10 2'ye böldük. 5 5'e böldük 1. 2'ler çıktı, 2'ler çıktı, 5 içeride kaldı. Yani 4 kök 5 bölü 4 oldu. 4'ler sadeleşir, geriye buraya kök 5 cevabını alacağız. Bu kenar. O zaman kök 5 ile kök 5 çarptığımızda da aynı köklü ifadenin kendisi çarpıldığında kökten kurtulmuş oluyor demiştik. Cevabımız 5 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Kök 18, kök 11 ve kök 99'u vermiş. Bana demiş ki x ile y'yi çarp. Şimdi x ile y'yi çarpmadan önce ben biraz kökler arasında bir işlem yapmak istiyorum. En çıkabildiği kadar sade hale getirmek istiyorum. Bu 9 çarpı 2 oluyor. Yani 3 kök 2 geliyor. Buradan da 3 kök 11 geliyor. Şimdi işlemimizi yazalım. 3 kök 2 çarpı kök 11 bölü 3 kök 11 cevabını aldım. Kök 11'ler çarpım durumunda ve bölme işlemini götürdü, sadeleştirdi. Aslında 3'ler de birbirini götürdü. Geriye kök 2 cevabımız kaldı. 180'in MNP türünden değeri. Şimdi arkadaşlar bakıyorum M kök 2'ye eşit, N kök 3'e eşit, P de kök 5'e eşit. Benim burada yapmam gereken şey aslında 180'i önce bir kök dışına çıkarmak istesem nasıl çıkacak? Yani 2'den, 3'ten, 5'ten bu asal çarpanlarına kaç tane olduğunu görmek istiyorum. 2'ye böldüğümüzde 90. 2'ye böldüğümüzde 45. 3'e böldüğümüzde 15. 3'e böldüğümüzde 5. 5'e böldüğümüzde 1. Bakıyorum. Bakıyorum buraya. 2 tane 2 var. Tabi bunlar kök içinde yazıyorum. 2 tane 3 var. Bir tane de 5 var içeride. Şimdi bunu ben çevireceğim. Çevireceğim arkadaşlar. Nasıl çevireceğiz?
2 tane 2 varmış. Yani 2 tane kök 2 barındırmalı. O zaman 2 tane M varmış. 2 tane N varmış. P'den de bir tane varmış. Çünkü bir tane kök 5 içeriyor. O zaman M kare, N kare, P değerini alması gerekir diyeceğiz. Eşitliğine göre x yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Aynı yöntemimiz burada geçerli. Şimdi ben kök 3'ü, kök 5'i ve kök 21'i çarpıp kök 35'e bölersem x'e karşılık gelen değeri bulmuş olurum. O zaman şöyle bir şey yapabilirim ben. X eşittir kök içinde 3 çarpı 5 çarpı 21 bölü 35 diyeceğim. Şimdi 35'i 5'e bölsem 7 bulurum. 5'ler sadeleştirdim. 21 ile 7'yi çarptığımda 3 bulurum. Burası kök 9 geldi. Kök 9 da dışarıya 3 diye çıkacak arkadaşlar. Demek ki x'in alması gereken değer burada 3 olarak diyebiliriz. Yukarı verilen işlemlere göre KL işleminin sonucu kaçtır diyor. Aşağı doğru çarpacağız. Kök 3 ile 5 kök 15 çarptığımda. Şimdi kök içindeki sayılar kendi arasında çarpılır. 5 dışarıda kalıyor. 5 kök 45 diyeceğiz. 45 de dışarıya, 45 de dışarıya 3 kök 5 olarak çıkacak. Dışarıdaki katsayılarla çarptığımda K'mizi ben 15 kök 5 olarak bulmuş olacağım. Aynı işlemi bölme işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun katsayısı 5, bunun katsayısı 1. Böldüğümüzde 5 olarak kalacak. 15'i de 5'e böldüğümde kök içinde 3 olarak bulacağım. Bulduğumuz sonuçları çarpmamız isteniyor bizden. Yani 15 kök 5 ile 5 kök 3 çarpıyoruz. Katsayıları çarptık, 75 oldu. Kök içindekileri çarptık, 15 oldu. 75 kök 15 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. 1200 metre uzunluğundaki bir yolu dakikada 3600 kök içinde metre hızla giden bir bisikletli bu yolu kaç dakikada gider? Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz var. Yolumuzu biliyorum ben. 1200, 1200 eşittir. Hemen bunu çıkaracağım. Bu arkadaşımız 60'ın karesi olduğundan dolayı 60 olarak çıkar. 60 çarpı zaman diyeceğiz. Zamanı x diyelim. Ne yapacağız? 1200'ü 60'a böldüğümüzde x'imiz buradan 20 gelecek. Yani 20 dakikada bizim bisikletimiz gitmiş olacak. Paralel kenarın alanı. Paralel kenarın alanını biz kenar çarpı o kenara ait yükseklikten bulabiliriz. AB kenarı A ise DC kenarımız da bizim A olarak karşımıza geliyor.
Buna göre AE eşittir A kaçtır? Zaten alanı vermiş. Ne yapacağız? Biz alanımızı yüksekliğimize böleceğiz. 8 kök 3'e böleceğiz. Katsayıları böldük. 5 çıkar. Kök içindekileri böldük. 5 çıkar. Cevabımız 5 kök 5 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. 15. sorumuz. Şekildeki KLMN karesinin bir kenarı 18 cm ve taralı bölgenin alanı 270 cm karedir. Buna göre PRSD karesinin bir kenarı kaç santimetredir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir kenarın 18 olduğunu biliyorum. O zaman alanını bulmak bizim için kolaydır. Çünkü karenin alanı bir kenarın karesi eşittir. 18'in karesi 324 geldi. Taralı bölgenin alanı 270'miş. Taralı bölge dediğimiz şey büyük kareden küçük karenin alanı çıkarılmış halidir. O zaman biz 324'ten yani karenin büyük kareden KLMN karesinden yeşil alanı çıkardığımızda geriye kalan sonucumuz bizim PRST'nin bir alanıdır. O zaman 324'ten 270 çıkaracağız ve cevabımız 54 gelecek. Yani buranın alanı 54 santimetre kare. Alandan kenara giderkense bu kenarımızı bulmak için kök içine atıyorduk alanı. Bu da 9 çarpı 6 eşittir. 9 3 diye çıkar. 6 içeride kalır. Bir kenarımız 3 kök 6 olarak bulunuyor. Ve işleminin sonucu kaçtır demiş. Ard arda gelen burada rasyonel ifadeler görüyoruz. Öncelikle bu döngüyü bir oluşturmamız lazım. Kök içinde 3 bölü 2 çarpı kök içinde 4 bölü 3 çarpı kök içinde 5 bölü 4 nereye kadar gidiyor? Kök içinde 100 bölü 99. Alttaki paydadaki işlemimiz 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 nereye kadar gidiyor? 49 bölü 50. Şimdi sadeleştire sadeleştire gittiğimizde kök içinde çarpıldığı için bunlar gider. Hepsi gider. En son burada üst tarafta kök 100 bölü 2 kaldı. Bu da kök 50 eşit. Paydada ise payda pay, payda pay, payda pay, payda pay sadeleştiğinde burada da kök 1 bölü 50 kaldı. Bu da ters çevirip çarpıyoruz artık. Rasyonel sayı gibi düşünüyoruz. Yani kök 50 aynen kalıyor. Diğer kök 50'yi kök 50 bölü 1 olarak ters çeviriyoruz. Aynı köklü ifadeler çarpıldığında kökten kurtulur demiştik. Cevabımız B şıkkı olarak gelecek arkadaşlar.
Toplama işlemine geldiğimizde kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerinde kök dışındakiler toplanabilmesi için kök içinde aynı olması lazım. Nasıl cebirsel ifadelerde işlemlerde x'lere bir şey yapmıyorsam, sadece x'lerin katsayıları yapıyorsam burada da aynı mantık var. Mesela kök 5, kök 5, kök 5, 4 kök 5. Bakın hepsinde kök 5 var. Demek ki bu işlem yapılabilir. Ama işlem yaparken benim kök 5'ime herhangi bir şey yapmıyorum. Katsayılarla yapıyorum. Yani 8 artı 3 eksi. Bunun katsayısı 1 artı 4 diyorum. Bu işlemi yapıp kök 5'in önüne katsayı olarak yazıyorum. Bu işlemi yaptığımızda 8'e 3 topladık. 11, 1 çıkardık. 14 ekledik. 14 kök 5 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Yukarı işlemlerine kaç tanesinin sonucu doğrudur demiş. Yapmamız gereken belli katsayılar. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 3, kök 2 ile 3 kök 2 topladık. 4 kök 2'dir. Doğru. Eksi 4'ten 1 çıkardık. Eksi 5 kök 5 yapar. Doğru. 9 ile 6'yı toplarsam bunun 15 kök 7 olması gerekiyordu. Bu yanlış bir ifade. 3 kök 2 ile 2 kök 3 toplarsam 5 kök 5 olur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü kök 2 ile kök 3 toplanamaz. Sadece kök 2 ile bir terimle kök 2'li bir terim toplanabilir. Ya da kök 3'lü bir terimle kök 3'lü bir terim toplanabilir diyeceğiz. Kök 48 sayısıyla kök 12 sayısını toplamış. Hemen bunları bir kök dışına çıkaralım. 16 çarpı 3 yani 4 kök 3 oluyor. 16 çıkabilir ama 3 çıkamaz. Bu da 4 çarpı 3 oluyor. Yani 2 kök 3 oluyor. Kök 3'lere ben hiçbir şey yapmam. Çünkü aynen kalması lazım. 4 ile de 2'yi topladık. 6 kök 3 olarak cevabımızı buluyoruz. Kök 98 artı x. Kök 98 bu 49 çarpı 2'den 7 kök 2 geldi. Eşittir 18, 3 kök 2'ye eşit. 8 ise 2 kök 2'ye eşit. Topluyoruz. 7 kök 2 artı x eşittir 5 kök 2 olarak karşımıza gelecek. Buna göre bakıyoruz hemen. Şimdi 7 kök 2 karşı tarafa attığımızda buradan x değerimiz eksi 2 kök 2 gelecek. Bakıyorum şimdi bir baskı hatası olmuş burada. A'mızı x yapalım ve buradaki işaretimizi eksi yaparsak cevabımız eksi 2 kök 2 olmalı diyeceğiz arkadaşlar. Burada bir tane dörtgen vermiş ve çevresi. Çevre demek kenar uzunluklarını topla demektir. Bakıyorum hepsi kök 2 hale gelebilen sayılar. Mesela bu 36 çarpı 2 6 çıkar 2 kök 2 olur. Burası 3 kök 2 olur. Burası 3 çarpı 2 kök 2'den 6 kök 2 olacaktır. Şimdi topluyorum artık. 6 kök 2 artı 6 kök 2 artı kök 2 artı 3 kök 2. Hepsini topladığımda da zaten 6 6 12 yapar. 1 de buradan 13, 3 de buradan 16 kök 2 olarak karşımıza gelecektir.
X ve Y birer doğal sayıdır. X kök içinde artı Y kök içinde toplamları 7 olduğuna göre X artı Y toplamı en az kaçtır? Şimdi karekökleri toplamı 7 olan sayıları bulmamızı istiyor bizden. O zaman şunu yapabiliriz biz. Toplamı 7 olan sayılar. Şimdi toplamı 7 olan sayılar. 1, 7 artı 0. 7 olur. 6 artı 1, 7 olur. 5 artı 2, 7 olur. 4 artı 3, 7 olur. Toplamının en az olabilmesi için kareköklerinin toplamının en küçük olan değerleri bulmamız lazım aslında. Yani şunu demek istiyoruz burada. Mesela bunun 7 olarak çıkılabilmesi için 49 olması lazım bir tanesi. 49 iken y'mizin 0 olması lazım. 6 ve 1 olarak işlem yapılabilmesi için x'in 36, y'nin de 1 olması lazım. 5 ve 2 için x'in 25, y'nin 4 olması lazım. 4 ve 3 için x'in 16, y'nin de 9 olması lazım. Toplam en küçük olanlar 16 ile 9 topladığımda 25 cevabını bulmuş oluyorum. 23. sorumuz. Aynı köklü ifadeye sahip olan işlemler yapılmalı. Yani kök 7'lerle kök 7'ler, kök 3'lerle kök 3'ler yapılacak. 9 kök 7'den kök 7 çıkartırsam 8 kök 7 kalır. 3 kök 3 ile 2 kök 3 toplarsam 5 kök 3 olur. Bunlar işleme devam edemezler arkadaşlar. Çünkü kök 7 ile kök 3 toplanamaz. Bunlar farklı ifadeleri temsil ettiğinden dolayı bunlar toplanamazlar. Nasıl x ve y toplanamazsa kök 3 ile kök 7 de toplanamaz arkadaşlar. 1 bölü 9 artı 1 bölü 16. Payda işlememiz lazım. Bunun paydasını 16 ile bunu da 9 ile. Çünkü rasyonellerde toplama işlemi yapmam lazım. Toplama durumunda kök dışına çıkılamaz. Çarpım durumunda çıkabilir. O zaman hemen yapalım. Kök içinde 16 artı 9 bölü 16 çarpı 9. Buraya baktığımda 25 bölü 144 geliyor. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 144'ü dışarıya 12 diye çıkar. O zaman cevabımız A şıkkı olarak geldi diyebiliriz. 242 kök içinde bu uzunluğun bir çubuğun ucundan kök 8, diğer ucundan kök 18 kısımlar kesilip atılıyor. Yani 3 kök 2'lik kısım buradan gidiyor. 2 kök 2'lik kısım buradan gidiyor. Kalan parçanın uzunluğu. Ne yapmam lazım benim? Önce 242'yi kök 2'li hale getirmem lazım. Nasıl getireceğim hocam? Bu 121 çarpı 2'ye eşit. 121 dışarı 11 çıkıyor. O zaman 11 kök 2. 11 kök 2'den Toplam parçaları çıkaracağım. Yani 2 kök 2 artı 3 kök 2'yi çıkarmam lazım. Burası 5 kök 2 yapar. O zaman 11 kök 2'den 5 kök 2'yi çıkartırsam cevabım 6 kök 2 olarak karşıma çıkacak. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen kareler PR doğrusal olacak şekilde çakışıktır. Bana alanlarını vermiş. O zaman yapalım. 500 sayısı 100 çarpı 5'ten gelir. Kök içinde olması gerekir. Kenara gitmek için. Burası 10 kök 5 geliyor. Buna bakıyorum. Demek ki bak kök 5'li bir işlem. Bana PR'yi soruyorsa ve tek haneli yazıldıysa, tek hane kastım şu. Hani ikili yazılmamış. Bir şeyle bir şeyin toplamı ya da çıkarımı yazılmamış. Demek ki burada kök 5 buluyorsam bu da kök 5'li gelmeli. 320'ye baktığımda 64 çarpı 5'ten gelir. 64'ü dışarıya 8 diye çıkar. 5 içeride kalır. Demek ki bunun alanından kenarına uzandığımda 8 kök 5 buldum kenarını. Bana PR dediğimiz şey bu ikisinin toplamına eşit. İkisini topladığımızda da katsayılar toplanıyordu. Kök 5 kalıyordu. 18 kök 5 olarak bulacak arkadaşlar. Karekök ifadelerde işlemler testimizdeki sorular bu kadar. Biz bu soruları çözerken sizlerden şunu bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu çözümlere başlamadan önce durdurup kendinizin bireysel çözümlerinizi yapmanızı denemenizi, daha sonrasında da bizim çözümlerimizde doğru yapıp yapmanızı kontrol etmenizi istiyoruz. Derslerimiz hakkında, videolarımız hakkında bize fikirlerinizi söylemek için yorumlara yazabilirsiniz. NG ile Matematik Instagram sayfamızdan da bizlere ulaşıp oradaki bilgilendirici videolara ulaşabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmına yazdığımız ngilematematik@gmail.com adresinden de bizlere mail atıp fikirlerinizi iletebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.